Mahşer günü bir defa sura üflenecek, göklerde olanlarla yerde bulunanların hepsi ölecektir. Sonra bir defa daha üflenecektir. O anda ölüler diriltilip ayakta bakınıp duracaklar. Bu suretle hepsini mahşerde toplamışızdır. O gün yer başka bir yere, gökler de başka göklere döndürülecektir. İnsanlar kabirlerinden kalkıp Allah'ın huzurunda toplanacaklardır. Artık kimin kitabı sağından verilirse onlar kitaplarını okuyacaklardır. Herkese amel defterini oku denilecek ve sonra ağzı mühürlenir ve azaları da dünyada neler yaptıklarını anlatır. O gün onların ağızlarını mühürleriz. İşleyip kazandıklarını bize elleri söyler, ayakları da şehadet eder. Mahşerde insanların muhakeme işleri bitirildikten sonra, mahşerle cennet arasında cehennemin üzerine sırat köprüsü kurulacaktır. İnsanlar bölük bölük cehenneme, bir kısmı da cennete sevk olunacaktır.